Sigortacıları en çok uğraştıran kaza türü sizce hangisi? Bizleri en çok uğraştıran kaza türü tek taraflı kazalardır. Tek taraflı kazalar isminden de belli olacağı gibi karşı tarafta bir bireyin olmadığı kaza türleridir. İşte otoparktan çıkarken arabayı sürtmeniz ya da arabanızı park ettiniz, geldiğinizde aynasında, camında ya da bir sürtme gibi hasarların var olduğu ya da bir elektrik direğine çarpmak, kamu malına zarar vermek tarzı sadece içinde sizin bulunduğunuz kazalar bizim için tek taraflı kazalardır. Burada beyanla işlem yapıldığı için hasarın araştırılması biraz uzuyor. Doğal olarak hasar ödemelerinde sıkıntılar çıkabiliyor. Ama özellikle kamu malına zarar veriyorsanız, yani bir elektrik direğine çarpıyorsanız ya da bir refüje çarpıyorsanız muhakkak polis tutanağını ve alkollü olup olmadığınızın tespitini sunmanız gerekmektedir. Bunun dışında da etrafta kamera varsa kamera kayıtları bizim için delil teşkil eder. Bunlar olduğunda ödemeler kolaylıkla gerçekleşir. Olmaması halinde biraz uzuyor. Kazasız günler.